Mia ameliyat mı oldun bir tanem? Ay narkozdan ayıldı. Ay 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 benim kucuma. Nasıl geçti ameliyatın bir tanem? Ha? Ne oldu? Annesinin kuzusu. Ne oldu benim bir taneme? Dur, dur anneciğim. Dur, düşüyorsa düşersin annem. Bir tanem. Yapma. Hadi kalk, şöyle kalk. Tamam dur. Ay alışamadı şeye. <laughs> Korseye alışamadı. Canım benim. Tamam tamam. İyileşeceğim bir tanem. Annesinin gülü. Tamam tatlım. Tamam. Annesinin gülü. Gülü annesinin. Tamam. Nasıl geçti ameliyatın tatlım? Hı? Nasıl geçti tatlım ameliyatın? Hı? Acıyor mu bir yeri? Mia'nın göbek fıtığı vardı. Ameliyat oldu bugün. Tamam tatlım. Tamam.
Şunun evini buraya getireyim ben. Çok yüksekte bu hayatta yürüyemez. Mia girecek mi bunun içine? Annem.
Antibiyotik mi verdiler?
İğnesini yaptılar.
Ha. Ya sen ameliyat mı oldun tatlım? Hı? Mia ameliyat olmuş. Benim kızım ameliyat olmuş. Mia, anne nasıl geçti ameliyatın bir tane? Hı? İyi misin? Sen böyle denge mi sağlayamıyorsun? Hı? Düşüyorsun. Senin başın mı dönüyor bir tane? Hı? Ay canım benim, kuzum.